Bir gün sabah yataktan çıktı, portakal suyu sıktı, kendiyle barışıktı. Öbür gün bir daha uyanmadı, kalbi dayanamadı, kimse de ağlamadı. Kırılgan
Özür dilemeye geldim ama.
bir hayat, ne mutlu
Yorma kendini. Senin aklın hala Rıza'da. Net anlaşıldı, okey.
Ne diyorsun ya? Rıza'dan bana ne? Ne alaka?
Niye bin bir numarayla sözü bozdun o zaman? Deli misin nesin sen ya?
Çünkü evlenmesi gereken benim. Artist olan o. Ona ne oluyor ki?
Ne? Ne demek şimdi bu ya?
Yuva kurması gereken bendim. Deniz ünlü ve yalnız olacaktı. Hem ünlü hem sözlü olmayacaktı. Bu nasıl şey artık ya? Haksızlık.
Derdin bu mu? Yok artık, über saçma. Arkadaş rekabeti gibi bir şey yüzünden mi oldu bu kadar olay?
Rekabet değil, adalet. Ev kızlarının sorumlusu benim kardeşim. Evlenip güzel evlerde oturup çocuk yetiştirecektim. O da ünlü bir sanatçı olup ödül müdür alıp evinde kedi besleyecekti. Şimdi o ödül alıp ailesiyle evinde kutlarken ben işsiz güçsüz evde kalmış kedili bir kadın olarak töreni evde televizyondan seyredeceğim. Böyle hayat mı olur ya?
Ben hayatta olduğum sürece o töreni asla yalnız seyretmeyeceksin.
Vallahi mı? Evli mi olacağız o zaman biz?
Hey, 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 hey. Önce bir sakin olacağız.
Ne diyorsun ya, anlamıyorum.
Tatlım, o kadar zaman sonra ne olacağını asla bilemem. Aa, ama en kötü arkadaş olacağız. Ve ben olduğum sürece asla yalnız kalmayacaksın.
İyi, hiç yoktan iyidir.
Telefonu evde çalıyor. Şekerim her şeyi bırakıp gitmiş.
Ay dayanamadı, kızı kaçırdı, görüyor musun?
Ay, polise haber verelim baba.
Bora!
Kimi arıyorsunuz?
Ay! Ay!
Rıza.
Oğlum yerin dibine mi girdiniz Allah aşkına ya?
Yo, siz kızacaksınız diye gizli gizli asansörde konuşuyoruz.
Bir de sürekli bir aşağı bir yukarı çağırıyorlar asansörü.
Ne çok gelip giden var apartmana ya.
Öf, artık rezillik tabii de. Ne yapalım?
Haklı. Rezilliği bitirelim. Efendim, niyetimiz malum.
Baba.
Çiçi bir şeyler oluyor.
Ha, o zaman sizin bu tarafa gelmeniz lazım. Çünkü kız tarafı bu taraf.
Doğru. Adettendir. Buyurun. Buyurun.
Efendim, terasın bu tarafına gelme nedenimiz belli. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Deniz'i oğlumuz Rıza'ya istiyoruz diyoruz adet üzere.
Vallahi cümle bitti bu sefer ya.
Bir düşünelim diyelim Timur.
Adettir değil mi?
Tabii.
Bu feodal adetleri de hiç sevmem ama.
Ay seviyorsun, sevmiyorsun boş ver. Adet yerini bulsun.
Çıkar yüzüğü tak sözlüğünü oğlum hadi.
Tabii adettendir.
Eh, hayırlısı diyelim. Kader diyelim, kısmet diyelim.
Ne diyelim?
Bir dakika. Bir dakika. Adet olduğu üzere biz de cevaben prensipte evet ama bir düşünelim diyelim.
<laughs> Evet ama artık biz bilfiil sözlüyüz.
Onun için artık bundan sonrasını zaten siz düşüneceksiniz.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.